8 Ağustos 2021 Sibel Eraslan, Star Gazetesi. Manevi yangın, nefret. Maddi yangınlardan daha çok dehşete düştüğümüz bir başka yangın var son günlerde. Saydam bir nefret, pervasız bir öfke, şeffaflaşmış bir kötülük yangını da eşlik ediyor acılarımıza. Yangınların yarasını hep birlikte sarmamız gerekirken partizanca bir muhalefete kurban gidiyor tüm çabalar ve maddi hayatta koordinasyonsuzluğa yol açan bu vahim anafor, manevi açıdan da hepimizi yorgun, bıkkın düşürüyor. İlkin partiye, ardından hükümete, ardından millete, ülkeye, devlete evrilen bir nefret ateşi bu. Eleştiri başka bir şey, asmakla tehdit etmek çok başka. Akıl almıyor, akıl almadığı gibi gönül de almıyor. Sanki 80 öncesinin sağ-sol çatışması gibi bir vurucu kopuş hesap ediliyor gibi geliyor bana. El birliğiyle zihin yormamız gereken bir durum bu. Sadece güvenlik sorunu olduğunu da söyleyemeyiz. Psikolojik, sosyolojik, politik sebepleri üzerinde de çalışmamız gerekiyor. Sistem için ciddi bir sorun bu sert kamplaşma. Sistemin kendisini acilen onarması, revize etmesi gerekiyor diye düşünüyoruz ister istemez. 2018'de hastalandığı Tayland'dan devletin gönderdiği uçakla tahliye edilerek hayatı kurtarılan bir kadın, yangında evleri yanmış insanları, eğer devletin vereceği yardımı alacaklarsa kendilerinin onlara asla yardım etmeyeceği şeklinde tehdit yağmuruna tutabiliyor. Bunu utanmadan, arsızca, yüzsüzce yapıyor. Evleri, hayvanları, yerleri, yurtları, malları, mülkleri yanmış insanlara kusuyor bu nefretini. Bunun bireysel bir patoloji olduğunu düşünmek istiyor insan. Ama ne yazık ki sosyal medyada bu korkunç tehditlere onay yağabiliyor. Muhalefet partilerinin bu tür nefretçi sapmaları savunmaması, üstlenmemesi gerekiyor. İnsanlığın unutulduğu yerde çürüme başlar. Çünkü insanlığı unutma, insanlığı öldürmenin ta kendisidir. Siyasete meraklı olabilirsiniz, hatta partizan da olabilirsiniz. Ama bir felaket anında onlardan yardım alıyorsanız bizden yardım alamazsınız ayrımcılığı siyaset yapmak değildir, İnsanlıktan çıkmaktır. Nereye gidiyoruz? Nasıl bir dünya bizi bekliyor? Geçen yıldan beri salgın hastalık belasıyla mücadele ederken şimdilerde ciddi iklim krizi kaoslarıyla karşı karşıyayız. Şairin dediği gibi sanki yaklaşıyor yaklaşmakta olan olaylar sanki bizi giderek bir kıyamete hazırlıyor. Ne garip, çok zorlu ve ölümcül sınavların arasından hayat yine de devam ediyor. Orman yangınları sadece ağaçların kaybı değil, barındığı hayvan popülasyonu ve bitki çeşitliliğiyle bir arada düşünüldüğünde bir ekosistemin çöküşü, yok oluşu demek bu yangınlar. Yangın öncesinde alınacak tedbirlerle yangından sonra yapılması gerekenler hakkında bir fikir birliği yok. Sayfalarca okuduğum raporlara bakılırsa her ülkenin, hatta her yörenin kendine özgü bir yapısı var.
Yani milli politikaların yanı sıra bölgesel hatta yöresel planlamalara da ihtiyacımız var. Günümüzde insan hayatını ilgilendiren hayati her konuda devletin şeffaf politikalar yürütmesi isteniyor. Paydaşlarla mahalli idareler, sivil toplum kuruluşları, medyayla çok bileşenli bir süreçler mimarisi gerektiriyor bu işler ve elbette halkla ilişkiler. Konuşmaktan çok belki de içtenlikli bir şekilde duyguyu paylaşmak, nezaketi elden asla bırakmamak giderek daha fazla önemseniyor. Yağmurun yağmasıyla morallerimiz düzelmeye başladı. İnşallah el birliğiyle bu zorluğu da aşacağız. İş ki o yağmur gönüllerimize de yağsın.